Merhaba sevgili hanımlar, Seda'nın Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere 3 renk kullanarak güzel, kibar bir model çıkarttım hanımlar. Yazmamla aynı renk olan ip kodu Altın Başak 347 numara, Altın Başak 329 numara, Leylak 298 numara, 21 numara tığ kullanıyorum. Bugünkü yaptığım modelim de bu şekilde laleli güzel bir model oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Alt tığlamasını 3 zincir çekerek yapıyorum. Yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Başlangıç kısmında 2 tane çimen yaptıktan sonra modelime başladım. Ara kısımlarında da aynı şekilde 2 tane çimen yaptım. Sizler ara mesafesini ne kadar isterseniz yapabilirsiniz. Yapılışına geçelim. Herhangi bir tığ battısından ipimizi sabitleyerek yapılışına geçiyoruz. Sık iğnesiyle ipimizi sabitledik. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığıma bir defa doladım. Sıradaki tığ battısından kapattım. Önce 1, sonra 2, 2 ilmeklerimi çektim. 1, 2, 3 zincir çektim. Trabzanın arasından kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battısından kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. Tığıma bir defa doladım. Bir sonrakinden kapatıyorum. Önce 1, sonra 2, 2 ilmeklerimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Laleyi yapacağımız kısma 8 tane zincir çekiyorum. Aradan kapattım. 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battısından kapatıyorum. 3 zincir, bir defa doladım. Bir sonraki tığ battısından kapatıyorum. Önce 1, sonra 2, 2 ilmeklerimi çekiyorum. 3 zincir çektim. Aradan kapattım. 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battısından kapatıyorum.
3 zincir, bir defa doladım. Bir sonraki tığ battısından kapattım. 1 2 2 ilmeklerimi çektim. 1 2 3 zincir çektim. Aradan kapattım. 3 zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. Aralarda dediğim gibi 2 tane çimen atlıyoruz hanımlar. 3 zincir, bir defa doladım. Sıradakinden kapattım. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Aradan kapatıyorum. Buraya model yapacağımız için 8 zincir çekiyorum. 3 zincir çektim. Sıradakinden kapattım. 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradakinden kapatıyorum. Önce 1, sonra 2. 2 ilmeklerimi çekiyorum. 1, 2, 3 zincir. Aradan kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. Sıradakinden kapatıyorum. Birinci sırası bu şekilde ilerliyor hanımlar. Lale kısmına geçiyorum. İpimi bir zincir ile sabitliyorum. 8 zincir ile yaptığımız yuvanın içinden sık iğnesi ile kapattım. Yanına sık iğnesi yaparak devam ediyorum. Bununla 1 oldu. 2 3 4 5 6 7. 7 tane sık iğnesi yaptım. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çekiyorum. Modelimin tersini çevirdim. Tığıma 2 defa doluyorum. 1 2 3. yani orta kısmındaki sık iğnenin içinden kapattım. İkişer ikişer ilmeklerimi çekiyorum. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Ortadakinde 5 tane çekiyorum. Tığıma 2 defa doladım. Aynı sık iğnenin içinden kapatıyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi çekiyorum. Burada tekrar 8 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada dolamadan ilk yaptığım sık iğnenin içinden kapatıyorum.
Zincir çekmeden düzünü çevirdim. Zincirin altından sık iğnesiyle kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 tane sık iğnesi yaptım. Diğer yuvanın altından sık iğnesi ile kapatıyorum. 1 2 3 zincir çektim. Tığıma bir defa doluyorum. Aradan kapattım. Önce bir, sonra 2, 2 ilmeklerimi çektim. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Aradan kapatıyorum. Bir defa doladım. Dibinden kapattım. 1 2 2 ilmeklerimi çektim. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Aradan kapattım. Bir defa doluyorum. 1 2 2 ilmeklerimi çekiyorum. 1 2 3 4 tane zincir aradan kapatıyorum. Bir defa doladım. 1 2 2 çektim. 1 2 3 4 tane zincir aradan kapatıyorum. Toplamda 5 tane kiprik yapıyoruz. Sonuncuyu yapıyorum. 4 tane zinciri çektim, dibinden arasından kapattım. 5 tane yaptıktan sonra 3 tane zincir çekip dibinden kapatıyorum. Diğer 8 zincirin altından sık iğnesiyle kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Burada 8 zincir ile yaptığımız yuvanın içinden de sık iğnesi yaparak kapatıyorum. Bir zincir çektim, ipimi kesiyorum. Bir tane daha yapalım.
İpimi sabitledim. 2 tane çimeni boş bırakıp 8 zincir ile yaptığımız yuvanın içinden sık iğnesiyle kapattım. Yanından devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 ve 7. 7 tane sık iğnesi yaptım. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çektim. Oyamın tersini çeviriyorum. 2 defa doladım. 1 2 3 4. orta kısmındaki sık iğnenin arasından kapattım. İkişer ikişer ilmeklerimi çekiyorum. 1 2 3 4 5 tane zincir, 2 defa doladım. Aynı yerden kapatıyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir. İlk yaptığım sık iğnenin içinden kapattım. Zincir çekmeden düzünü çeviriyorum. Zincirin altından sık iğnesi yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 tane sık iğnesi yaptım. 5 zincir ile yaptığımız yuvanın altından sık iğnesi ile geçiş yapıyorum. 3 zincir çektim, bir defa doladım. Aynı yerden kapattım. 1 2 2 ilmeklerimi çektim. 1 2 3 4 tane zincir trabzanın arasından kapattım. Bir defa doladım. 1 2 2 çıktım. 4 tane zincir çektim, aradan kapattım. Burayı 5'e tamamlıyorum. 2 oldu. 3 4 ve 5. 5 tane trabzanımızı yaptık. 3 zincir çekip dibinden kapatıyorum.
Diğer zincirin altından sık iğnesi yaparak devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11.'yi 8 zincir ile yaptığımız yuvanın içinden kapatıyorum. Bir zincir ipimi kesiyorum. Ben iplerini temizleyeyim, ütüleyeyim, geliyorum. Evet hanımlar, bugünkü modelimin de yapılışı bu şekilde tamamlanıyor. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.